Siz bir buluşun, baba kız hasret giderin. Benim de zaten sonrasında onunla konuşacaklarım var.
Sana sözbirlerin selamını getirdim Veysel kardeş. Bu arada sırtını sağlam yere yaslamışsın.
Kerim seçimini yaptı. Babası babamı aldı. Şimdi de o kız.
Biliyorum. Sevdiğini kaybettin.
Bu işte hayatta umurumda değil benim.
Şimdi hayırlısıyla bir iş merkezine başlayacağız.
Ya bu da bizim işimizi kolaylaştırır. Kafamızı yormaz.
Misafir çıkış yaptı. Söz bir ailesi adına geliyoruz. Size biz eşlik edeceğiz.
Gerçekten benim yüzümden sorun yaşamanızı istemiyorum.
Senin babanla kavuştuğunu göreceğim.
Aşk cesaret ister.
Kerim Bey, babam...
Yürü Ecrin, gidiyoruz.
Kimse oğlumu benden alamaz.
Seher yaşıyor.
Ne?
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.